Babam burasını bin dokuz yüz seksende aldı. Üsküdar'dan beş daire sattı. Burasını aldı. O zamanki e, durumuna göre köye yetiştiği için İstanbul'da herhangi ne olur ne olmaz diye daire satışı olmaz, vakalı olur, şu olur, bu olur diye köye utancına gitmemek için burasını aldı. Üsküdar'dan beş daire sattı, burasını aldı. Babam vefat edince biz kardeşlere kaldı. Ama o zamanki şartlarda beş daire satıp burasını aldığına göre bizim şu andaki olan imkanlarımız, ben Üsküdar'dan değil Ümraniye'den olan zaten bir mülkümüz yok. Sattı burasını tekrar geri almamız için mümkünümüz yok. Öyle bir rayiç bedeli koydu ki bizim ona, yani devlet onu o zaman elimizden almak için bu rayiç bedelini koydu. Yoksa bizim onu geriye almamız bu şartlarda mümkün değil. Uçak bir kısa bir vadede hem şart koşuyor hem elimizi kolumuzu bağlıyor. Ondan sonra da biz buraya üç ay içinde müracaat veya şikayet makamında olsa bile elimizden o hakkımızı da alınmıştır. Bu kadar kısa zamanda bu pandemi döneminde bunu mümkün müdür? Yani buradaki herhangi bir vatandaş bu pandemi döneminde zaten zor zor geçinen bir insanlarız biz. Ben bir emekli maaşım vardı. El insaf yani elimizden milletin ne geliyorsa veya devletimiz buna bir el atması lazım ki bunu belediyeye devredip de onunla sıyrılması mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim Cumhurbaşkanımızdır. Buna bir el atıp en kısa zamanda bu vatandaşı, yani bize on beş gün oldu bu evraklar gelir, emin olun on beş günden beri evimizde uykumuz yok. Bir tek oturduğum ev var, o da hisseli tapulu, o da o paraya yetmez yani. Ama babamızdan bu kalan malı lütfen Allah rızası için vatandaşlara da sorun. Bizim, bizim bu şartlarda bunu bizim geri almamız mümkün değil. Anladım. Benim orada kardeşler bölündü, bir dönüm kırk metrekare. Aşağı yukarı dokuz yüz bir milyona yakın. Ama biz bu rakamı hiçbir kardeşimiz ödemesi mümkün değil. Yani birimizi bir satıp da peşini ödemek öyle bir gücümüz de yok yani.
Ee, babam altmış beş yaşında, babam bile burada doğmuş büyümüş. Yani yetmiş yıllık en asgari bir şeyimiz var, mazimiz var. Yani ilk gelenlerden birisiyiz. Dede toprağımız, yani bize babamızdan kalmadı, dedemizden kaldı. Yani e, maliyetler, e, tapular çok anormal bir rakamlar. Yani bunlar çok cüzi bir rakamlarda alınıp bize yüzde bin, bini bile aşan bir rayiç bedellerle burası satılıyor. Sonra bizim burada hiçbir ticari bir faaliyetimiz yok.
Ee, biz bu topraklarımızı lahana ektik, mısır ektik, sahip çıktık, ormanımıza sahip çıktık, arazimize sahip çıktık. Bunları bu zamanlara kadar getirdik. Dedelerimizden kalan bir arazi bunlar. Ve bunlar yani on üç T L'ye, on beş T L'ye alınan arazileri dokuz yüz bin lira, bir milyon gibi bir rakamlar. Bunları biz yazmak, yani sıfırına biz yetişemiyoruz ki biz bunları nasıl yapalım? Biz bunları ödeme şansımız yok. Bunun, yani böyle bir rakamlar yok. Sayın belediye meclis üyeleri böyle bir karar almışlar. Dörtte bir parasına. Yani bunların dediğine göre bizim burada yerlerimiz dört milyon. Eski parayla dört trilyon. Tamam, madem öyle bir rakam koyuyorlar, biz verelim birer milyondan birer buçuk bin liradan alsınlar. Yani biz bunu ödeme şansımız yok. Biz buraya bir ticaretimiz yok. Burada imar yok, iskan yok. Ben nasıl bir ticaret yapacağım ki bunu sat, bunu ödeyeyim? Veya benim şu anda on iki dönüm yerim var. Biz bu yerleri bir zeytini üç seferde yiyerek aldık. Çalıştık dedemizden sofrasında. Üç seferde yiyorduk bu zeytini aldık. Yani bu yerler böyle gelip biz buraları sarmadık. Bu yerlere bedel ödendi, yapıldı. Yani böyle bir bir anormal bir şey yani.
elli beş altmış senedir Çavuşbaşı'nın yerlisiyiz. E, fakat dededen babadan kalma bir yerimiz var. iki B'ye müracaat etmişiz e, seksen iki bin iki civarında. E, şimdi yeni gelen e, tebliğata göre bu paralar bize ödeme imkanımız yok. Şimdi emekli maaşı alıyoruz. Emekli maaşını zaten devlet biliyor. Bir asgari ücret diyelim. E, ben bu emekli maaştan bu parayı ödeyebilme imkanımız yok. Fakat e, biz buranı elli altmış senedir işgal etmişiz. Kullanıyoruz. E, bunun e, tabii ki hükümetimiz başta Cumhurbaşkanı olmak üzere ve e, Beykoz Belediye Başkanımız olmak üzere bunu tekrar bir karar alıp bize uygun bir e, tebligatı gönderirseler çok memnun olacağız. E, bunu başka türlü ödeyebilme imkanımız yok bizim. Benim bin metrekare yerim var. Yukarı beş yüz küsür metre, küsür bin lira e, para çıktı nakit olarak. E, tabii beş sene yayılsa onun da faizi eklenecek, onu da söylüyorlar zaten. E, bunu biz ödeme imkanımız yok yani. Ben altmış yaşındayım. E, değil ki beş yüz bin lira, elli bin lira para biriktirebildiğim yok. Hükümetimiz, e, Cumhurbaşkanımız ve belediye e, başkanımız, Beykoz Belediye Başkanımızla beraber e, buna yeni bir encümen kararı alıp da bir uygun fiyatı verirseler çok memnun olacağız. E, yoksa bu paralar bize ödeyebilme imkanına sahip değiliz.
yetmiş dokuzda babam almış burayı. Babam öldü, Allah rahmet eylesin, bize kaldı. Ee, benim burada bir dönüm yerim var. Ama babam o zaman üç, üç bin beş yüz lira para verdi. üç milyon beş yüz bin lira yani şimdiki para. üç milyon beş yüz bin lira para verdi. Benim babama bu Hızır, babamın ismi Hızır'dır. Bu Hızır delilerini de bir tapucuya üç milyon beş yüz bin lira para verdi. Biz o gün bugün burayı ekiyoruz, biçiyoruz, bir şey yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bu hale kadar geldik. Şimdi de e, bize Su havzası diyene ha, şeyden Milli Emlak'tan tapu vermediler. Şimdi belediye geçti. Belediye de bizi dağdan yukarı sürüyor. Buraya bir milyar para vereceksin. Vermezsen üç ay içine bu para. Üç ay içine ben bu parayı altın darphanem olsa şişesi basamam. Bu hükümet, Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz, il encümenleri, meclis encümenleri buna bir karar daha alsınlar. Bu işi düzeltsinler. Böyle üç ay içine bu para verilmez. Bu çok para. Bunu dahi arazimizi satsak alan yok şimdi buradan şeyden satan alan yok. Ben emekli bir adamım. Buna e, beş altı yüz milyarı nereden parayı bulup da bu üç ay içine vereceğim.
Almış olduğum yeri hastalıktan dolayı aldım. Nedeni ise temiz hava olsun diye. Köylüyüm, köyde yaşamışım, köyde yaşamayı istiyorum. Fiyatların çok yüksek olduğundan dolayı şimdi şu anda bize çıkan tebligatların paralarını ödeme şansımız olmadığından dolayı gereğinin yapılmasını ilgililerden temenni ediyorum.
Benim e, babadan kalma, dededen kalma daha doğrusu. Şu an benim üzerimde beş buçuk dönüm görünüyor. Şu an benim üzerimde, yani resmi şeyi konuşalım. Beş buçuk dönüm görünüyor. Kardeşlerim ama biz onu bölmedik, hisseler, hisse onlar. Rayiç bedelleri bu şartlarda almamız mümkün değil. Mümkünatı yok. Çünkü etraflıca toparlayıp baksak bana iki buçuk dönüm yer düşüyor. Bu şartlarda bunu almam mümkün değil. Yani bir emekli parasından ne alacaksın? Bugünkü Türkiye'deki ortam da belli. Bu kendiliğinden olan bir şey. Bunu eleştirmiyoruz. Ee, ülkemizin durumunu biliyoruz, şartları biliyoruz. Ama ülkemiz bizim durumumuzu bilmiyor. Onu bilmesini istiyoruz. Şu an e, zor, mümkün değil. Peki. Almaya düşün, yani iki bin lirayı müracaat ettik. Öyle kalacak bakalım. Sonuçta neyle karşılaşacaksak ona kadar gideceğiz. Biz ülkemizin şu anki konumunu biliyoruz. Bir gecede dolar bir lira arttı. Konumunu biliyoruz. Dış güçlerimize yaptıklarını biliyoruz. Ama bizi yönetenler, bazı kesim daha doğrusu, bazı kesim bunu bilmiyor. Ama bizi, bana bugün bu ülkenin dışına beni çıkarmaya kalksınlar. Gene Cumhur İttifakı'na oy vererek giderim ben. Yaşadığımız çileyi biliyorum, sıkıntıları biliyorum. Ama bizi şunu da istiyoruz ki bizi yönetenler de bunu bilsin. Bilmiyorlar ya, Allah rızası için ya. Hangi dönemdesin bu parayı istiyorsun ya? Bu hiç mi bir şeyde dünyadan haberin yok? beş yüz bin lira bir dönem bana düşen iki buçuk dönem, bir buçuk, bir, bir buçuğa yakın şey gelecek. Ee, ki bizimkisi en dış kesim. Yerimiz en dış kesim. Ee, beş, beş buçuk döneme iki buçuk, iki milyon, iki, iki milyon yedi yüz elli bin lira para ödememiz gerekiyor. Yani e, iki milyon yedi yüz elli bin lira, iki milyon <laughs> yedi yüz elli kenara koysan elli milyonu belki öderiz. Yok, mümkünatı yok bu. Bekleyeceğiz, sonuna kadar bekleyeceğiz. Bak, imar barışı gücümüz ona yetti, yaptık. Yapabileceğimizi, devletin istediği ve gücümüzün yetti. Tamam, devlet belki gücümüzü belki şey yapar, zorlayabiliriz biz ama yani bir yere kadar zorlarsın. Çanakkale Savaşı'nda e, iki yüz elli kilo, iki yüz elli kiloluk topu e, Seyit Onbaşı kaldırmıştı. Şimdi bizden e, ondan daha fazlasını istiyorlar.
Ee, kayınvalidemler yani elli altmış yıldan beri burada, altmış beşten beri buradalar yani. Ben de otuz bir yıldır buradayım. Burada ikametgah ediyorum. Tapular, tapular, tapular ömrümüz böyle geçti. Son anda tapular geldi. Geldi ama çok uçuk bir fiyat. Yani bu halk kendim dahi içine biz yani bir emekli maaşı var eşimin. Bir de dükkanlarımız var. Dükkandan dört bin T L bir maaş şey kira alıyoruz. Hiç yemek yemezsek, yemeği boş ver, giymeyi boş ver, içmeyi boş ver, gezmeyi boş ver. Ekmek dahi almazsak evimize biz bu fiyatları ödeyemeyiz. Murat Aydın bize böyle mi söz vermişti? Bir Müslüman olarak yani biz bunu başımıza getirdik, biz buna güvendik, biz buna inandık. Cumhurbaşkanımıza da sonsuz yani sonsuz şükürler olsun, Rabbim onu başımızdan eksik etmesin. Ama bize bu konuda yardım edecekler. Hakkımı arıyorum. Hakkımı arıyorum yani. bin üç yüz yetmiş beş metrekare yerimize bizim sekiz yüz yetmiş beş bin T L para geldi. Bunu ben nasıl ödeyeyim yani? Düğün yaptım, iki tane düğün yaptım. Şimdi hala onların kredisini ödüyorum. Bir kredimi üç aydır ödeyemiyorum. Ben sekiz yüz yetmiş beş bin T L'yi neyle ödeyeyim yani, neyle? Bu fiyatların düşmesini istiyoruz. Yani sekiz yüz yetmiş beş bin T L değil de atıyorum dört yüz bin olsun.
Ya o da fazla ama
Fazla ama hadi diyelim dört yüz bin olsun, beş yüz olsun. sekiz yüz yetmiş beş bin T L bu nedir ya? O zaman Türk vatandaşlığından bizi atsınlar, silsinler ya da öldürsünler. Yapacak bir şey yok.
Bu yüksek rayiç bedellerinin gelmesinden dolayı bu vatandaşları görüyorsunuz. Gece gündüz rahat bırakmıyorlar bizi. Ne olacak bu paralar? Bu e, yıllar önce e, alınan babadan kalma yerler. Hakikaten biz iki B'den tapularımızı aldık. Yücel Başkan Allah rahmet etsin. Güzel fiyatlarla verdi bizim tapularımızı. Ve şimdi verilen yerleri sıfır üç yüzün içinde kalan yerlerde verilen tapular rayiç bedelleri çok yüksek. Vatandaşın alma gücü yok. Vatandaş da bu ara ne yapıyor? Ne yapacağız? Gece gündüz devamlı bizi rahatsız ediyorlar. Ya, muhtarlık dediği nedir? Vatandaşın mahallenin aynasıdır. Gelen bize sarılıyor, giden bize sarılıyor. Bütün tebligatları, fotokopilerini biriktirmişiz içeride. Hakikaten yüksek bir fiyat. Onun için e, bundan bizim e, amirlerimize, başkanlarımıza e, ricamız bunlara bir güzellik yapacaklarını umut ediyoruz. Hani? iki yüz doksan yedi e, çiftlik ve çengel. Hakikaten fiyatlar çok yüksek. Alacak kimse yok.